Şimdi geldik ayaklara. Akılsız başın... Evet. Ne yaparmış? Ayaklar çekermiş değil mi cezasını? Ha, bir dakika, bir dakika.
Bir atasözünü söyleyemedin ha.
<laughs>
Hayret bir şey.
Evet, akılsız.
Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş.
Tamam, tamam.
Evet, tamam.
Çaresini.
Oo.
Hayır, hayır.
<laughs> Tamam.
Seyircilerimizden biri çaresi dedi. Aklım karıştı orada.
Tamam.
<laughs>
Sen benim devamlı aklımı karıştırıyorsun fırsır fırsır.
Vallahi dedi ki çaresi. Ay dedim, çaresi miydi cezası?
Şimdi sevgili kardeşlerim, evde bu testi çocuklarınıza, bu testi kendinize yapınız. Acaba benim ayaklarım çöktü mü? Benim ayaklarımda bozukluk var mı? Benim ayaklarımda basış bozukluğu var mı yok mu? Anlamak için ne yapacağınızı gösteriyoruz. Şöyle bir hani eski saman kağıt tabir ettiğimiz bir sarı kağıtlar vardır. Onlardan ya da gazete kağıtları vardır ama parlak gazete kağıtlar değil. Eski gazete kağıtlarımızdan şöyle bir kağıt alacaksınız. Ayağınızın altını şöyle ıslatacaksınız. Getir abla. Evet. Gel şöyle şuraya. Şimdi ayağını bastır bakalım. Bas. Tamam, çek. Bakınız kamera gösteriyor mu? Gelsin kamera.
Bu bayanın ayağı iyi mi? Şimdi basınç bozukluğu yok herhalde.
Bu ayak basış şeylerimiz nerede?
Saman kağıdı alıyoruz. Altını pamukla ıslatıyoruz.
Basışını gösteriyoruz.
Ondan sonra üstüne basıyoruz.
Evet. Şimdi burada
Şimdi nasıl doğru, nasıl yanlış onu mu göstereceğiz?
o sarı resim nerede? Sarı resmi bul. Kamera gösteriyor mu? Bunu göstermesi lazım. Bunu gösterebiliyor muyuz?
Evet, böyle şeyler mi oluyor? Şuradaki mesela burada beyaz bir boşluk kaldı.
Tam şöyle tepeden şu ikisini çekmesini istiyorum. Şunu çekmesini istiyorum.
Beyaz bir boşluk olması gerek değil mi?
Bakınız ayağını bastırdım. Bakın görüyorsunuz. Normalde böyle olması lazım. Bizimki normalin biraz fazlası. Normalin biraz fazlası. Bunun gibi şey. Öbür sarı şey nerede? Bakınız. Bu iz şuna benziyor. Halbuki böyle olması lazımdı. Siz de kendiniz evde bu testleri yapabilirsiniz. Çıkar sen çıkar bakayım ayağını. Kaldır. Anam bile silmemiştir ayaklarını böyle. Kaldır. Olmadı. Islat şu suyu ver. <coughs> Suyu kurum. Başka bir kağıt istiyorum.
Tamam, bas. Çek. Evet. Bunu da koyalım onun yanına. Evet. Getir abla sen ayağını. Sen de çıkar annem ayağını. Nereni çıkar istersen çıkar. Bir tanesini çıkar.
Hangisi olursa.
Bas.
Tamam. Ha, çorapsız ayağını olsun.
Çek. Getir koy. Getir annem.
Bakalım hangisi,
Kağıt kuru kuru yere koy.
hangi ayak daha sağlıklı?
Bas annem. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk. Tamam. Çek. Bırak.
Tamam. Şimdi değerlendirelim bakalım.
Şimdi bakınız. Seyircilerimden ayakları aldım. Bakın şuradaki izlere bakıyoruz. Buradaki resimlere bakıyoruz. Şu ayak buna benziyor. Yani bunda çökme var. Gözüküyor mu? Bunda çökme var.
Hangisi gibi olmalı ayağımız?
Bunda çökme var. Normali bu.
Ha, ortadaki.
Yani şu. Bu taban yüksekliği var.
Yani sizin.
Bunda da taban yüksekliği var. Gördünüz mü? Bu normali, bu taban yüksekliği, bu da taban çöküklüğü. Ayağınızın izi böyle çıkarıyorsunuz.
Evet, ortadaki gibi olacak.
Şu normal.
Normal.
Bu normal. Bunda fazlalık var.
Sağlıklı ayak.
Bunda fazlalık var. Bunda çökme var. Bunda çökme var. Bunu evde kendiniz böyle ölçebilirsiniz. Peki ölçtük. Böyle bir şikayetimiz var. Çocuklarımıza bilhassa çok önemli. Çocuklarımıza bilhassa çok önemli. Çocuklarınızda böyle bir şikayet varsa, çocuklarınızda böyle bir şikayet varsa muhakkak muhakkak doktoruna göstermeniz lazım. Peki doktora gösterene kadar ne yapmanız lazım? Çocuklarınıza bolca ayak kaslarını kuvvetlendirici hareketler yaptırmanız lazım. Yani parmak ucunda yürümesi lazım.
Parmak ucunda. Balerin gibi.
Çünkü
Çünkü kasları mı daha gelişiyor, öyle mi?
evet.
Daha doğru gelişiyor yani.
Şimdi bakınız. Taban çökmesi bu şekilde oluyor. Taban normali bu şekilde. Hepsini ben şöyle koyacağım.
Düz taban bu yani, baştaki.
Bu da taban çukur fazlalığı.
Kardeşlerim, şu kasa dikkat ediniz. Çocuklarınızdaki kas eğer şu iz çıkmışsa, şu iz çıkmışsa tam çökük demektir. Çocuğunuzu böyle bastırdığında bakın ayağına. Eğer böyle içeriye doğru basıyorsa, bir daha gösteriyorum bakın. Böyle içeriye doğru basıyorsa, burada hiç çukur gözükmüyorsa bastığında, ama bastığında böyle değil, böyle gösterdiğinde değil. Böyle gösterdiğinde gözükür. O değil. Bastır, bas yavrum diyeceksin, basacak. Eğer ayağı böyle içe doğru basıyorsa, bakın bilekten tam şöyle karşıdan çekeyim, tam şöyle içe doğru basıyorsa, şöyle dönükse muhakkak muhakkak doktora göstermek lazım.
Ama düzelir, değil mi? Çocuklarda düzeliyor.
Muhakkak düzelir. Şu kası kuvvetlendirici hareketler yapmak lazım. Peki ne yapmak lazım? Parmak uçlarında yürüttürmek lazım. Bakın parmak uçlarında yürüdüğünüz zaman ayak tabanında bir sürü kaslar var. Bakın ayak tabanının altında bir zar vardır, onu kaldırın. Bakın bu kaslar kuvvetlendirdiğimiz zaman bu taban çökmesi muhakkak düzelir. Çocuklarda 18 yaşına kadar muhakkak düzelme olur. O yüzden sabırla, bıkmadan, usanmadan çocuklarınıza parmak uçlarında yürüttürünüz.
Ama ne kadar küçük.
Bakın parmak uçlarında yürüttüğünüz zaman bakın bu kavisler nasıl oluyor, nasıl kuvvetleniyor. Bol bol parmak uçlarında yürütünüz çocuklarınızı bu şekilde. Bol bol parmak uçlarında zıplattırınız. Böyle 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 zıplattırınız çocuklarınızı.
Evet, kız çocuklarının topuklu ayakkabı giymesi de iyi, değil mi?
Evde oyun şeklinde kısmen giyebilirler. Devamlı olmamak kaydıyla oyun şeklinde. Çünkü böyle giydikleri zaman o yükselti yapacaktır. Bol bol parmak uçlarında çocuklarınızı zıplattırınız. Bol bol çocuklarınızı böyle böyle yan yan yürütünüz. Ayaklarını şöyle şöyle hareketler yaptırınız. Bunların içinde çocuklarınızın ayaklarında demin yaptığım testle bir taban çökmesi gördüğünüz zaman, taban yüksekliği gördüğünüz ne yapacaksınız? Onda da aynı hareketleri gene yapmanız lazım. Ayak kaslarını düzeltmeniz lazım. Ayak egzersizi. Senin çocuk falan yok mu hiç? Ha senin. Torun morun yok mu? Hiç dinlemiyorsun beni. Anlatıyorum anlatıyorum hiç dinlemiyorsun. Çocuk, torun var mı? Çocuk büyümüş. O yüzden diyorsun benim için önemli değil. <laughs> Ben anlatıyorum böyle. Benimki arıyorsun. Dinle ne güzel anlatıyorum da.
Ayağın şiş. Gel bakalım neresi şiş göster. Şöyle kenardan gel. Şimdi kardeşlerim, ayaklarda çeşit türlü sıkıntılar da olur. Şimdi bu kardeşimizde olduğu gibi. İlla bu çocuklarınız için değil. Kendinizde de olabilir. Kendinizde de ayak şişmesi olabilir. Orada dursun, orada dursun, otursun oraya, ayağını açsın bakalım. Ayaklarınızda, kendinizde de şişmeler olabilir. Ayak kemiklerinizin kenarlarında çıkıntılar olabilir. Ayaklarınızın buralarında şişmeler olabilir. İşte bunlar ne yapacak? Bir de şimdi onu gösterelim. Soralım bakalım bu kardeşimize neresinde şiş?
Kalçası şişmiş, ayağı şişmiş.
He kalçan da şiş bu taraf.
Kalçayı bırak şimdi. Ayağın neresi şiş göster.
Hah, bak gel bak.
Hani bakayım.
Kenardan şişmiş.
He burası şişiyor hem de basamıyorum ağrıyor.
Bak ne kadar önemli şey anlatıyorum. Niye dinlemiyorsun?
He dinledim kasap sen çok sinirlisin.
Vallahi dinlemiyor. Vallahi bak şimdi ayağın şurasının şişmesine bakın.
Sen kızıyorum.
Bakın gördünüz mü?
Ne şiş şiş.
Nasıl şişmiş gördünüz mü?
Bir de tabana basamıyorum.
Tam şurasında şişme, bir de tam şurasında ağrı var.
Burası da çok ağrıyor burası. He orası çok ağrıyor.
Şimdi bu